Don't Jeffrey, I kill you, God damn it! Look at me, motherfucker! I kill you!
Jeffrey Dahmer gözüne kestirdiği erkek kurbanlarına defalarca tecavüz ediyor ve onları öldürüyordu. Yetmezmiş gibi öldürdüğü kurbanlarının etini yiyordu. Akıl almaz, sıradışı bir suç dosyasını daha Cawnax kanalında ele alıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Cawnax'a hoş geldiniz. Başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bize çok katkı sağlamış olursunuz. Sizlere daha fazla içerik üretmemiz için desteğinize ihtiyacımız var. Bize destek olmak 5 saniyenizi almaz. Hazırsanız başlayalım. Bu videoda Milwaukee yamyamı olarak bilinen 17 erkeği öldürüp öldürdüğü insanların etini yiyen Amerikalı seri katil Jeffrey Dahmer'ı anlatıyoruz.
21 Mayıs 1960, Amerika Birleşik Devletleri, Milwaukee.
Annesi Jeffrey'i gençken terk etmişti ve Jeffrey tek yaşamak zorundaydı. Ayrıca gençlik yıllarını arkadaşsız ve yalnız geçiriyordu. Zamanla çekingen ve iletişimsiz bir kişiliğe bürünmeye başlamıştı. Bunun yanı sıra hiçbir hobi ve sosyal aktivitesi de yoktu. Bu süreçte sıkça yalnız başına bisikletiyle evin çevresinde dolaşan Jeffrey, bulduğu ölü hayvanları eve getirerek veya yakınlardaki ormanlara götürerek kesmekte, sonra da onları incelemekteydi. Bir keresinde ölü bir köpeğin kafasını bir kazığa çakıp bahçeye dikmişti. Jeffrey'nin böyle olmasında etkili olduğunu düşündüğüm şeylere de değinmek istiyorum. Annesi Jeffrey'i hamileyken bebek sağlığını kötü yönde etkileyecek birçok ilaç kullanmıştı. Üstüne de ilgisiz büyüdüğünü ve ailesinin sürekli kavga ettiğini ele alırsak Jeffrey'nin böyle olması çok olası gibi görünüyordu. Jeffrey liseden mezun olduğu sıralarda alkol almaya başladı ve kısa süre sonra da alkol bağımlısı oldu. 1977'de annesi ve babası boşandı. Jeffrey ise bir üniversiteye başladı. Ancak bir dönem boyunca çoğu derslerine katılmadığı için okulundan atıldı. Bu yıllarda sıklıkla alkol almaktaydı. Jeffrey'nin babası bu olaydan sonra oğlunun orduya katılmasını istedi. Jeffrey başta iyi gitse de alkol yüzünden 2 yıl sonra yani 1981'de ordudan da atıldı. Ordudan atıldıktan sonra Florida'ya yerleşti. Buradaki zamanının çoğunu bir hastanede çalışarak geçiren Jeffrey yine alkol yüzünden buradan da atıldı. Eve döndükten sonra aşırı miktarlarda içmeye devam eden Jeffrey alkollü araç kullanmaktan ceza aldı. Babası Jeffrey'i davranışları yüzünden büyük annesinde yaşamaya gönderdi. Jeffrey tabi yine rahat durmadı.
1982'de büyük annesiyle yaşamaya başlayan Jeffrey'nin davranışları iyice garipleşmeye başladı. Ölü hayvanları parçalıyor ve evin bodrumunda saklıyordu. 1988 yazında büyük annesi Jeffrey'nin tuhaf davranışları, eve geç gelişleri, bodrumda bırakmış olduğu hayvanların kötü kokuları sebebiyle ondan evi terk etmesini istedi. Böylece Jeffrey başka bir şehirde ev bularak çikolata fabrikasında çalışmaya başladı. 26 Eylül 1988'de taşınmasının ilk gününde 13 yaşındaki çocuğu taciz etmesi nedeniyle gözaltına alındı. Ardından da 5 yıllığına tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Jeffrey'nin işlediği ilk cinayete bakalım. Aracıyla seyahat ederken yol kenarında otostop çeken genci fark etti ve onu bir şeyler içmeye davet etti. Genci çok yakışıklı bulmuştu. Genç bu durumdan rahatsız oldu ve ona ilgi göstermemişti. Yakışıklı bulduğu genç ona ilgi göstermeyince kafasına sert bir cisimle vurdu. İlk cinayetini işleyen Jeffrey kurbanını öldürdükten sonra bedenini parçalara ayırdı. Bu cinayetten sonra 9 ay kimseyi öldürmüyor, kendini değiştirmeye çalışıyor fakat dayanamıyordu. Jeffrey 1978-1991 yılları arasında genellikle Asya ve Afrika kökenli 17 genç erkek ve çocuğu öldürdü. Yapılan incelemelere göre kurbanlarına tecavüz ve işkence de ediyordu. Kurbanlarının parçalarını saklıyor ve bir süre sonra bunları yiyordu. Yaşadığı apartmandaki komşular Jeffrey'nin evinden gelen tuhaf sesleri öne sürerek polise şikayette bulundular. Ama polisler bu şikayetleri ciddiye almadı. Böylece Jeffrey cinayetlerine devam etti. Yan komşunuzun böylesi bir psikopat olduğunu düşünsenize. Oldukça korkutucu ve rahatsız edici bir durum değil mi? 22 Temmuz 1991'de Jeffrey yeni tanıştığı Tracy Edwards'ı evine davet etti. Jeffrey'nin evine gelen Edwards buradaki mavi bir fıçıdan gelen kötü kokulara, duvarda asılı ezilmiş ceset parçalarına şahit oldu. Ayrıca eve geldiklerinden beri Jeffrey'nin davranışlarının değişmesi, ona zorla kelepçe takması ve kasap bıçağıyla onu evinde zorla tutmaya çalışması Jeffrey'den korkmasına ve evden bir an önce çıkmak istemesine neden oldu. Edwards kurtulmak için Jeffrey'nin yüzüne ve karnına yumruk attı. Sonra da kapıya doğru koşup kaçtı. Sokakta bir bileğinde kelepçeyle koşarken şans eseri yolda iki polis memuruyla karşılaştı ve onları Jeffrey'nin evine götürdü. Bu sırada Jeffrey polislere arkadaşça davrandı. Ancak şüpheli hareketleri onu ele veriyordu. Polisler evi aramak istediler. Daha sonra yatak odasını kontrol ettiklerinde gördükleri manzara karşısında adeta donup kaldılar. Sonrasında Jeffrey'i tutukladılar.
Evde 3 tane kafatası, ceset, insan kalıntısı fotoğrafları ve buzdolabında insan uzuvları bulundu. Jeffrey'nin kurbanlarından biri olmaktan son anda kurtulan Edwards, Jeffrey'nin onu evinde zorla tutmak için kasap bıçağıyla korkuttuğunu ve tehdit ettiğini söyledi.
Hand?
The knife was like he had here. The knife was in this hand. He had it on me like this.
And your left hand is cuffed.
Yeah, right.
Where do you have the knife? What kind of a knife was it?
It was like a military knife, a machete of some type. Yep, he had it lowered right up under my rib cage, like in the back, somewhere in the back here.
So he had it.
Jeffrey'nin tutuklanışı ve evindeki bu manzara kısa zamanda büyük bir kötü şöhret kazandı. Asit dolu fıçılarda saklanan insan etleri, kafatasları bulundu. Soruşturmalar sonrasında Jeffrey'nin nekrofili ve yamyamlık gibi etkinlikleri de gerçekleştirmiş olduğu görüldü. Toplamda evden 7 kafatası çıktı. Buzlukta da bir insan kalbi bulundu. Mahkeme 30 Ocak 1992'de başladı. Jeffrey ifadesinde onu terk etmeyecek ve ona itaatkar olacak birini istediğini söyledi.
If I couldn't keep them there with me whole, at least I felt that I could keep their skeletons.
Buradan da aslında ne kadar yalnızlık çektiğini ve red yemekten korktuğunu görüyoruz. Mesela az önce ilk cinayetinde bahsettiğim gencin ona ilgi göstermeyip gitmek istediği için Jeffrey çocuğun kafasına sert bir cisimle vurmuştu. Kanıtlar sürekli olarak Jeffrey'e karşı gelişmeye başladıkça Jeffrey akıl sağlığının yerinde olmadığını iddia etmeye ve bu yönde yargılanma talep etmeye başladı. Davanın sonucunda herhangi bir akıl sağlığı yoktur dendi. Bilerek ve isteyerek yaptığı düşünüldü. Peki neden böyle düşünüldü? İşteyken evine kimse girmesin diye sahte güvenlik kameraları takması, kanıtlardan kurtulmaya çalışması ve cesetleri parçalarken perde çekmesinden dolayı. Hala bazıları sıkıntıları olduğunu, bazıları ise gayet sağlıklı olduğunu söylüyor. 2 hafta süren mahkemenin ardından jüri Jeffrey'i 957 yıl boyunca hapse mahkum etti. Bu kararı duyan Jeffrey, idam edilmek istediğini belirterek pişmanlığını dile getirdi. Jeffrey hapishanede 2 kez saldırıya uğradı. İlk saldırı 1994'te gerçekleşti. Hapishanedeki bir mahkum tarafından jiletle boğazı kesildi. Jeffrey bu saldırıdan hafif yaralar alarak kaçmayı başardı. Yine 28 Kasım 1994'te hapishanenin spor salonunda temizlik işlerini yaparken diğer mahkumlar tarafından dumbbell ile saldırıya uğradı. Jeffrey bu saldırıdan hemen sonra ambulansla taşınırken hayatını kaybetti. Jeffrey'i öldüren mahkumun açıkladığına göre Jeffrey herhangi bir karşılık vermemişti. Sanırım kaderine razı olmuştu. Seri katillerin geçmişine baktığımızda genelde anne baskısının ve baba eksikliğinin olduğunu görüyoruz. Genellikle fakir ailelerden gelirler. Aynı zamanda araştırmalar küçükken ağır istismarlara uğramış olduklarını gösteriyor. Kimi zaman fiziksel, kimi zaman psikolojik, kimi zamansa cinsel istismara uğramış oldukları gözlemlenmiş. Seri katillerin büyük bir çoğunluğunun kötü bir çocukluk ve hayat geçirmesi onları böylesi korkunç cinayetlere itmiş olabilir. Ama hayatları boyunca yaşadıkları kötü deneyimler, travmalar Onlara insanları öldürme gibi bir hak vermez. Cani katil Jeffrey'nin hayatını ve yaptığı cinayetleri konu alan, başrolünde Evan Peters'ın oynamış olduğu Netflix dizisi de bulunmakta. Bu diziyi de izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten etkileyici ve oldukça gerçekçi bir yapım olmuş.
Never, Jeffrey. Jeffrey, I hate you! I hate you! Something's out of control! Don't Jeffrey, I kill you. God damn it, look at me, motherfucker! I can kill you! I can kill you! You don't have to look.